Yıkılmış ve geç kalınmış viraneleriz. Şimdi ne senin gözlerinde harranın suya hasret yangınları var, ne de benim gözlerimde şiir. Yaz dedin, oysa kışlar yaşıyorum her mevsim. Açmak üzereyken papatyalar, yeni karlar yağıyor üzerine ve ben üşüyorum. Evet, hala üşüyor ellerim. Hüzün kapımızı çalalı beri bin günü aştı. Bin ömür, bin soluk, bin yıkılış yaşadım. Ömrünün arka sayfalarında altı çizilmiş satırlarımı okumaya başladım. Sığınışlarını, susuşlarını ve haykırışlarını işittim mavi adadan. Korunaklı bir liman olamadım sana. Ve arkama bakmadan giderken haykırışlarını duymamak için kapattım yüreğimin kulaklarını. Şimdi bin ömür geçmiş ömürden, ben bir rüyadan uyanmamak istercesine çırpınıyorum. Hani zaman ilacı olurdu her şeyin, hani zamana bırakmalıydık. Atalar, atalar yine yanıldı. Bir günün sonunda binlerce tükenişle ölürken ben, zaman zehrini içerken yudum yudum, artık bitsin istiyorum ataların ilaç dedikleri yoksuzluğun. Bitsin, bitmezlerin bilincinde diyorum diye. Yıkılmış ve geç kalınmış viraneleriz. Şimdi ne senin gözlerinde harranın suya hasret yangınları var, ne de benim gözlerimde şiir. Şimdi kendini yok edişlerini dinliyorum, susuyorum. Susuşlarımın ön sesi sen oluyorsun hep. Şehrine gidiyorum, yokluğun açıyor kapıları. Yıkılan şehirler arası bir otobüs terminalinde ayak izlerimiz duruyor. Hala haklısın. Kokun sinmiş soğuk duvarlarına şehrin. Herkesin gözünde seni arıyorum. Yoksun. Yokluğunu salıp gitmişsin. Gidişle bıraktığın bu kentte. Susuşlarına bile yandığım soğuk dağlarımın eşkıyası. Bağışlama dilemiyorum, gel demiyorum, sev demiyorum. Haykırışların yankılanıp boşlukta kaybolmadı bilesin. Sığındığım mavi adada yaktığın ateşi görüp yanaştırabilsem gemilerimi tutacağım ellerinden.
Şimdi yanıyorum, kanıyorum ve yıkılışların altında tekrar eziliyor bedenim. Geç kalınmış bir soluk mu bir günün sonundaki? Yoksa çaresizliklerimin son çırpınışları mı bilmiyorum. Kayıp adresten yazıyorum son kez. Sussam yalnızlık, konuşsam ayrılık, dönsem yıkılış, dönmesem, dönmesem yok oluş. Şimdi, şimdi ben susuyorum, yalnızlığa talip. Sen de sus bana, sus, sus ki, sus ki bir daha ölmeyeyim.